Merhaba arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda E-Bağcı markamız içinde sunduğumuz esnek e, plastik bağlama ipimiz olan Tüplast ürün gamımızı tanıtmak istiyorum. Tüplast ürün gamı üç değişik çaptan oluşur. Çap dediğim bu kullanılan bağlama ipinin çapıdır. iki buçuk milim, üç buçuk milim ve dört milim şeklinde üç değişik ürünümüz vardır. Bu ipler geri dönüşmüş plastik parçacıkları eritilerek yapılır. Ekolojik ürünlerdir. Bütün üzüm bağları, meyve bahçeleri, fide fidan bağlama ve diğer bitkileri bağlamak için kullanılan, tercih edilen bir maldır. Bizim ürünümüzün diğerlerinden farkı, bizim ürünümüz bobin şeklinde sarılmıştır ve firesi sıfırdır. Diğer ürünler, piyasadaki ürünler genelde kangal şeklindedir. E, uçları bulunamadığı için çok ciddi fire veren plastik iplerdir. Biz o, biz o zorluğu ortadan kaldırdık, İpimizi bobine aktardık ve firesi sıfır verecek şekilde piyasaya sunduk. Bu ürünümüzü kullanma önerimiz yine e-bağcımızda sunduğumuz e, çantamız, çantamızı belimize takıyoruz. Gördüğünüz gibi e, klik sesini duyuyoruz ve çantamızı önümüze alıyoruz. Bu kullanacağımız bobinimizi alıyoruz, çantamıza koyuyoruz. Çantamıza koyuyoruz ve e, ipimizin ucunu alıp çanta kapağımızın üstündeki delikten dışarı çıkarıyoruz ve çantamızı kapatıyoruz. Bobinlerimiz içten dışa doğru sarmalı olduğu için çantanın deliğinden çok kolaylıkla çıkabiliyor. Daha sonra diğer videolarda anlattığımız meşhur e, Kutex marka e, metal bıçağımız veya plastik bıçağımızı alarak e, metal bıçağımızı yaz için tavsiye ediyoruz. Plastiği de kış için tavsiye ediyoruz. Çünkü eldivenle kullanılabilen bir bıçak. E, daha sonra elimize bıçağımızı alarak bıçağın jilet kısmı içe doğru kıvrıldığı için kendinize zarar vermeniz mümkün olmayan bir bıçak. Bütün gün parmağınızda bir yüzük gibi takılı olarak araziye çıkıp bağlama işlemlerinizi yaparak daha sonra e, bu bıçağımızla keserek yapabiliyoruz. E, bobinlerimizin e, çap farklılıklarının sebebi değişik metrajlar verebilmesi. Örnek veriyorum. iki buçuk milimlik bobinimiz yaklaşık yüz seksen metredir. Ciddi bağlama yapılabilir. üç buçuk milimetrelik bobinimiz yaklaşık yüz on metredir. dört milimlik e, ip bobinimiz de yaklaşık doksan metredir. Yani buna göre de e, ne kadar kullanım yapılabileceği hakkında bir fikriniz, bir fikriniz olabilir. Bu ürünlerimizi elde etmek isterseniz e bagci nokta com web sayfamızda inceleyip satın alma yapabilirsiniz. Teşekkürler.